Nefis patatesli börek tarifi. Herkese merhaba arkadaşlar. Asumanca Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır nefis bir patatesli börek yapacağız. İlk olarak 6 adet patatesimizi soyuyoruz. İri halkalar halinde doğruyoruz ve tuzlu suda haşlıyoruz. Haşladığım ve soğuttuğum patateslerimi ise rendeliyorum. Şimdi ise 4 adet kuru soğanımız var. Kuru soğanımızı küpler halinde doğrayalım. Tavamın içine yarım çay bardağı sıvı yağımı aldım ve soğanlarımı üzerine ekleyerek kavurmaya başlıyorum. Yumuşamaya başlayan soğanlarımın üzerine ise bir çay tabağı büyüklüğünde kıymamı ekliyorum. Kıymamı da soğanlarımla birlikte kavurmaya devam ediyorum. Kavrulan kıyma ve soğanın üzerine bir çay kaşığı tepeleme tuzumu ekliyorum. Tepeleme bir tatlı kaşığı salçamı da ekleyerek kavurma işlemime devam ediyorum. Biraz karabiberimi ekliyorum. Ve son olarak patateslerimi de ekleyerek birkaç dakika daha kavuruyorum. Böreğimin içini hazırlamış olacağım. Böreğimizin içi soğurken bizler de böreğimizin sosunu hazırlayalım. 200 mililitre bardak ölçüsü ile bir su bardağı sıvı yağ, 4'te 3 su bardağı yoğurt ve bir tane yumurtayı ekleyelim. Çırparak sosunu hazırlayalım. Artık böreğimizi yapmaya başlayabiliriz. 1-2 yemek kaşığı sıvı yağ ile ilk olarak tepsimin tabanını yağlıyorum.
3 adet yufkam var. İlkini ortadan ikiye kesiyorum. Yufkamı seriyorum. Kestiğim yufkayı seriyorum. Yufkamın tamamını hazırlamış olduğum sos ile sosluyorum. Hazırlamış olduğum patatesli iç harcımı ise yufkanın geniş kısmına yerleştiriyorum. Patatesli iç harcımız biraz tuzsuz olmuş. Bir çay kaşığı daha tuzu ekledim. Sizler de tuzunuzu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve böreğimizi rulo şeklinde sarıyoruz. Hazırlamış olduğum patatesli böreğimi tepsimin içinde kendi etrafında çevirerek yerleştiriyorum. Artan sosumuzun tamamını böreğimizin üzerine döküyorum. Bir fırça yardımıyla böreğin tamamının sosla kaplanmasını sağlıyorum. Fırınımı 200 dereceye ayarlıyorum. Önceden ısıtıyorum ve böreğimi fırınıma gönderiyorum.